Astro Cosmo'dan herkese sevgiler. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü dersimizde harita ekseni bölümleri ve haritanın diğer aksları hakkında bilgiler alıyor olacaksınız. Bir önceki dersimizde haritanın eksenini ve köşe noktalarının neler olduğunu öğrenmiştik. Kısaca eksen noktalarını hatırlayarak bu dersimize giriş yapalım. Bir haritanın ekseni çok önemlidir. Bunu haritanın iskeleti gibi düşünebilirsiniz. Hatırlarsanız 4 köşe noktamız vardı ekseni oluşturan. Bunlardan ilki ascendant yani yükselen burcumuzun olduğu ilk köşe. İkinci köşe descendant noktası. Burası alçalan burcumuzu gösteren nokta. Üçüncü köşe olan MC tepe noktası ve haritanın dördüncü ve son köşesi IC yani dip noktası. Bunları da kısaca hatırladıktan sonra şimdi eksenin bölümlerine geçebiliriz. Eksen bölümleri ilk etapta haritayı açtığımızda harita hakkında yorum yapabildiğimiz ilk adımdır. Bir haritayı ekseninden ufuk çizgisi ve meridyen çizgisiyle böldüğümüzde harita bazı bölümlere ayrılır. Bu bölümleri yorumlayabilmek için gezegen yoğunluklarını belirlemek gerekir. Hangi tarafın daha fazla vurgu yaptığını anlamamız için Kalde sıralamasındaki gezegenleri baz almak yeterlidir. Kalde sıralamasına baktığımızda bu sıralamanın Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn olduğunu görüyoruz. Evet, değerlendirmenin nasıl olacağını öğrendikten sonra şimdi ilk adımda haritamızı bölümlemeye başlayabiliriz. Haritayı yorumlamak için ASC'den DSC'ye doğru bir çizgi çekeriz. Bu çizgi ufuk çizgisidir. Haritayı kuzey yarımküre ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayırır. Kalde sıralamasına göre gezegen yoğunluğu kuzey yarımkürede daha fazla ise bu haritaya kuzey yarımküre haritası denir. Bu kısım ufkun altında kalır, yani karanlıktadır ve birinci evden 7. eve kadar olan bölümü kapsamaktadır. Bu yüzden ben ve sen kavramlarını anlatır. Diğer taraftan burası geçmişi göstermektedir. Bireysel anlamda baktığımızda kuzey yarımküre haritasına sahip kişiler daha bireysel alanda hareket etmekten hoşlanırlar. Yani kendileriyle, aileleriyle ve tanıdık çevreleriyle olmayı tercih ederler. Duygusal ve güvende olmak isteyen, dışarıda olmaktan çok evde olmayı tercih eden kişiler olduğunuzu söyleyebiliriz. Kendini dışarıya çok fazla göstermeyen ve özelini kendi içinde saklayan birisiniz demektir.
Gezegen yoğunluğunuz güney yarımkürede daha fazla ise bu kısım ufkun üstünde kalan aydınlık tarafı anlatır. 7. evden 12. eve kadar olan bölümü temsil etmektedir. Bundan dolayı sen ve onlar kavramını anlatırken aynı zamanda geleceği göstermektedir. Kişiler üzerinde etkisine baktığımızda toplumsal alanlarda daha aktif ve dünyevi bir yapı kazanırsınız. Çok fazla ilgi alanı olan, aynı zamanda tarafsız, objektif ve girişken bir kişiliğiniz olur. Durumları nasıl avantajlı hale getireceğinizi iyi bilir. Bu yüzden önemli roller üstlenebilirsiniz. Ün ve tanınma şansınız yüksektir. Haritayı yorumlamaya devam ederken ufuk çizgisinden sonra meridyen çizgisiyle haritayı ortadan ikiye dikey olarak bölmekteyiz. Bu şekilde haritamız doğu yarımküre ve batı yarımküre olarak iki eşit parçaya ayrılır. Yine Kalde sıralamasına göre haritanız doğu yarımküre haritası ise burada kendinize güvenen bir yapıda olduğunuzu söyleyebiliriz. Sizi kontrol edecek bir mekanizmaya ihtiyaç duymadığınız için olaylar olmadan önce inisiyatif kullanarak istediğiniz yöne doğru olayların gidişatını değiştirebilirsiniz. Doğu yarımküre haritasına sahip kişilerin kaderi kendi ellerindedir. Bu yüzden düşünmeden aksiyon almaları gerekir. Bu kısım 10. ev ve 4. ev aralığına denk gelmektedir. Gezegen yoğunluğuna göre batı yarımküre haritasına sahip olan kişiler daha pasif bir karakterde olurlar. Kontrol sahibi olmadıkları için ancak olaylar olduktan sonra müdahale etme şansları vardır. Bu noktadan sonra uygun tepki vermeyi ve en avantajlı şekilde harekete geçmeyi öğrenmeleri gerekmektedir. Batı yarımküre haritasına sahip kişiler olayları daha çok kadersel yaşarlar. Bu yüzden önce gözlem yapmaları, daha sonra harekete geçmeleri gerekmektedir. Bu kısım 4. evden 10. eve kadar olan kısmı temsil etmektedir. Üçüncü adıma geldiğimizde haritamızı meridyen çizgisi ve ufuk çizgisi ile birlikte aynı anda böleriz ve haritamız 4 eşit parçaya ayrılır. Bunlara çeyrek diyoruz ve bu çeyreklerin çok özel anlamları vardır. Haritanızda hangi çeyrekte fazla gezegen varsa o çeyrek konularında bir hayat misyonunuz vardır. Yani ruh olarak o konuları deneyimlemeye gelmişsinizdir. Şimdi daha detaylı çeyreklerin anlamlarına geçelim. Burada birinci kısım birinci, ikinci ve üçüncü evleri kapsamaktadır ve buraya kişisel çeyrek denir. Bu kısımda gezegen yoğunluğunuz fazlaysa kendinizi ve kişiliğinizi tanımak için bu hayata geldiğinizi söyleyebiliriz. Diğer kişilere göre daha bağımsız bir birey olduğunuzu düşünebilirsiniz ve bazen fazla ben merkezci olabilir ya da kendine odaklı davranabilirsiniz. Ben kimim ve neden buradayım gibi soruları diğer kişilere göre daha fazla sorarsınız ve sürekli bir arayış içinde olur, kendinizi geliştirmek istersiniz.
İkinci çeyreğe geldiğimizde burası 4. 5. ve 6. evleri kapsamaktadır. Bu çeyreğe sahip kişilerin farkındalığı biraz daha fazladır. Kendi dışına da çıkmaya başladığı bir alanı temsil etmektedir. Fakat hala çevresindeki kişilerden etkilenme olasılığı vardır. Bu çeyreğin diğer adı da çevresel çeyrektir. Ve bu bölgede gezegen yoğunluğu olan kişiler bu dünyaya mikro anlamda çevresine hizmet etmeye gelmişlerdir. Üçüncü bölüm 7. 8. ve 9. evleri kapsamaktadır ve bu çeyrek ilişkiler çeyreğidir. Üçüncü çeyrekte gezegen yoğunluğu olan kişiler bu hayata ilişkileri deneyimlemeye gelmiştir. Yani kendilerini geliştirirken bunu ilişkiler yoluyla sağlayacaklardır. Burada diğer kişilerle çok fazla iletişim söz konusu olur. Daha partner odaklı olursunuz. Diğer taraftan insan psikolojisini ve hayatın sırlarını anlamaya çalışan, başkalarıyla birlikte hareket etmeyi tercih eden bir yapınız olur. Dördüncü ve son çeyreğe baktığımızda 10., 11. ve 12. evleri kapsadığını görmekteyiz. Ve bu çeyrek makro anlamda hizmet çeyreği anlamına gelmektedir. Haritanızda bu bölgede gezegen yoğunluğunuz fazlaysa toplumsal amaçlar peşinde koşan, dünyada iz bırakmak, ünvan ve isim kazanmak arzunuzun fazla olduğunu söyleyebiliriz. Gruplar ve sosyal paylaşımlar içinde olma isteğiniz daha fazladır. Bu hayata kişisel yeteneklerinizi toplum yararına kullanmaya gelmişsinizdir. Evet, bu şekilde 3 adımda haritamızı yorumlamaya başlamış olduk. Şimdi çeyrekleri de bitirdikten sonra haritanın diğer eksenleri konusuna geçebiliriz. Son konumuz olan haritanın diğer eksenlerine geldiğimizde, harita üzerinde ufuk çizgisinin ve meridyen çizgisinin oluşturduğu eksenler dışında karşıt burçların oluşturduğu eksenler de vardır. Buna göre baktığımızda 1-7 aksının Koç ve Terazi burcunun temsil ettiğini görmekteyiz. Bu aks ben ve sen ilişkisini gösterir. Bu yüzden bu aksa ilişki aksı denmektedir. 2 ve 8 aksına geldiğimizde Boğa ve Akrep burcunun bu aksı temsil ettiğini görmekteyiz. Benim param senin paran demektir. Yani bu aks finansal akstır. Üçüncü aks İkizler ve Yay aksıdır. İkizlerin anlattığı yüzeysel bilgi, Yay burcunun anlattığı derin bilgiyi temsil etmektedir. Bu yüzden bu aks bilgi aksı olarak geçmektedir.
4 ve 10 aksı Yengeç ve Oğlak burcunun temsil ettiği akstır. Burası özel hayatımızı ve iş hayatımızı temsil etmektedir. Aynı zamanda 4. ev babayı, 10. ev anneyi temsil ettiği için bu aks ebeveynler aksı olarak da geçmektedir. 5 ve 11 aksına geldiğimizde Aslan ve Kova burcunu görüyoruz. Aslan burcu bireysel aktiviteleri ifade ederken Kova burcu toplumsal aktiviteleri ifade etmektedir. Ve bu aksın diğer adı yaratıcılık aksıdır. 6-12 aksı yani son aksımıza baktığımızda Başak ve Balık aksı olduğunu görmekteyiz. Başak kolektife işle kendini adarken Balık ise kolektife ruhla kendini adayacaktır. Dolayısıyla bu aksın diğer adı hizmet aksı olarak geçmektedir. Ve ayrıca bu aksta ego yoktur ve kişinin kendisinden ziyade başkalarına yardım ve destek ürettiği bir alanı temsil etmektedir. Eksenlerin bölümlerini ve diğer aksları da öğrendiğimize göre artık bu bilgiler ışığında bir haritayı ilk etapta daha kolay anlayabilir ve yorumlayabilirsiniz. Diğer eğitim videolarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.